Start Stop Türkiye'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız kaç model Necati abi?
iki bin on altı.
iki bin on altı model Octavia. Aracımız Erzurum'dan bize geldi. Necati abimiz Erzurum'dan sağ olsun geldi. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sisteminin kurulumunu yapacağız. Eski anahtarımız, bunu artık yedek olarak Necati abiye veriyoruz. Verirken de abi hoş geldin diyoruz. <laughs> Sefalar getirdin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Murat Usta'ya kamera arkasında. Onun da eline sağlık. Özgür Bey'e.
Birazdan kamera önüne geçireceğiz onu da.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Bakacağız.
Bakalım videonun sonu.
Yeni müşteriler, yeni müşterilere hayırlı olsun diyelim.
Abi bakalım videonun sonunda görüşler neler olacak?
Evet.
Merak ediyoruz. Siz araçta baş başa bırakırken biz montaja başlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, aracımız Erzurum'dan misafirimiz iki bin on altı model Octavia. Yaklaşık yirmi gündür Murat Usta'yı
Sahalardan uzak kaldık abi.
sahalardan uzak tutmuştuk artık. Aracımızın ilk bağlantıları yapıldı.
Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı Ramazanlar.
Da şöyle sistemimizde gösterelim. Bunlar aracın mevcut orijinali gibi olan bizim sistemin anahtarları. Şurada da aracın kendi orijinal anahtarı var. Bu da orijinal anahtarı mevcut. Her zaman söylediğimiz gibi orijinalden tek farkı orijinal olmaması.
Murat Ustam yine ciğerlerine kadar indi.
Evet abi buradayım. <laughs> Abi her zaman dediğimiz gibi teknolojiyle tanışmak isteyenler adresi biliyor ve doğru adreste. Yani bu teknolojiyle tanışmak da artık şart oldu gibi bir şey yani.
Evet. Şöyle yapalım.
Hayatı kolaylaştıran teknolojilerden biri. Start Stop Türkiye. Aracı olanların muhakkak taktırması gerektiği bir sistem. Biz artık bunun bir tık ötesine nasıl geçebiliriz Ee, bölümünü geliştirmeye çalışırken.
Çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, ilk aracımızın montajını bitirdik. Şimdi ses sistemini yapıyoruz. Necati abimizin talebi üzerine. Volkan Ustam faaliyetlere başladı. Orayı da yavaş yavaş toplamaya başladık. Problemimiz yok çok şükür. Günün ikinci aracı Kia Ceed. Bu da Bursa'dan misafirimiz. Burada da yine bağlantılarımız yapıldı. Bez bantlı izolasyonlarımız yapılacak. Bunun da birazdan videosunu çekeceğiz.
Murat Usta da çok acıktı. Ben de e, bayağı çalışıyor ama yoruldu, bayağı acıktı ama bakalım son durum nasıl?
Ama iftara daha var abi. Ama yok, onun cezası büyük bugün. Geç geldi.
İft- İftara bitirecek mi inşallah?
Abi benden geç gelenler var.
Evet, evet.
Evet, senden geç gelenler de var.
<laughs> Senden geç gelenler de var.
<laughs>
İyi bir çalışma oldu, iyi bir ekip. Özgür Bey'e teşekkür ediyoruz. Ekibi çok kuvvetli.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Sonuca doğru ilerliyoruz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Sanki sonucu göreceğiz gibi görünüyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
O zaman biraz daha devam edelim. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Artık topluyoruz yavaş yavaş. Sol kapım kaldı toplanacak. Direksiyon altını topluyoruz. Bakalım butonumuz nasıl oldu Murat Ustam?
Ne oldu?
Şöyle bir gösterelim mi?
Takarsam.
Takabilirsem inşallah diyorsun.
Takabilirsem göstereceğim.
Orada kısa devre yapma şansı var mı? Yok.
Evet, burada da Volkan ustamız. Müşterimizin bagajında bir servet varmış. Takalım dedi, biz de taktık. Öyle mi Necati abi?
Öyle. Öyle kardeş, güzel oldu inşallah o da.
Bakalım. Evet, Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videomuzu çekiyoruz. Aracımızı bitirdik çok şükür. Aracımız Erzurum'dan misafirimiz iki bin on altı model Octavia. Aracımıza neler yaptık? Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, hepsinin kurulumunu yaptık çok şükür. Testlerimizi yapalım. Anahtarımız da bu arada mevcut orijinal sisteminin benzeri, bizim de sistemlerimizde bulunan anahtarımız. Aracımızın yanındayız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığımız anda otomatik olarak kapılarımız kilitleniyor ve camları kaldırıyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda kapıları açıyor. Sistemimizde her zaman olduğu gibi uzaktan çalıştırmamız mevcut. Uzaktan çalıştırma emrini gönderiyoruz. Aracımız marşı yapıyor. Yine aynı şekilde açmaya basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip, aksesuar ekranımız açılıyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet butona bastığımızda tekrar aracımız kontağını kapatıyor. Frene basıp butona bir kez bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini almış oluyor. Yine frene basıp aracımızı stop ettirip şimdi telefon kontrol sistemini gösterelim. Evet, bu arada Necati abimiz de yanımıza alalım. Telefon nerede Necati abi?
Telefon cebimizde kardeş.
Çıkaralım abi, onu da göstermiş olalım.
Şu anda telefondan
Önce bağlantıyı alalım. Evet.
telefondan çalıştırdım şu anda. Çok iyi bir şey.
Şu ekrana doğru göster abi. Heh.
Evet, şu anda aracımız telefondan çalıştı. Tekrar telefondan stop edelim. üç saniye bir
Bir defa açmaya basacaksın abi. Arabanın yanında olduğumuz için bu taraf, bu taraf.
evet.
Açtık. Şimdi
Açtık.
aracımız stop etti.
Stop'unu da
Yine açmamız da buradan, yine kilitlememiz de aynı şekilde yaparak manuel aracımızı kontrol edebiliyoruz.
tekrar çalıştırmak istersek tekrar basıyoruz. Aracımız tekrar çalıştı. Harika bir şey. Bu icat edenden Allah razı olsun. Me- e, memlekete getirenden Allah razı olsun.
Tam olarak ben. <laughs> Eyvallah.
E, ustamız mesafede de sıkıntı yok.
Abi mesafeleri denedin. Yaklaşık yüz metre mesafeden kumandayı denedin.
Ha, denedik. Telefonu denedik.
Biraz önce.
Telefonu denedik. Kumanda değil de o. Telefon da o. Yanlış.
Ha ben telefon zannettim, şey kumanda zannettim onu.
Yok yok. Telefon da o. Telefondan çalıştı.
Yaklaşık yüz metre mesafeden telefonla çalıştırdım.
Telefondan çalıştı. Biraz ben kendim test ettim. Murat Usta'ya teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz abi.
Özgür, Özgür Bey'e teşekkür ediyoruz.
Kalktın. O kadar yoldan geldin, bizi tercih ettin. Teşekkür ederiz.
İftarımızı da ettik. Ramazan günü iyi oldu.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Keyifle kullan inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanallarımıza abone olup sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.